Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aynı Mafia 2 Jimmy's Vendetta'nın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar bu arada. Bugün sizlerle beraber Jimmy's Vendetta'nın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jimmy's Vendetta oynayacağız. Hikaye Jimmy'nin kan davası. Şimdi ben genelde Jimmy's Vendetta diyorum. Joe'nun macera. Joe'nun maceralarını sonradan geçeceğiz. Biz şimdi aha, biz bunu yapmıştık değil mi? Ne zaman geç bunu. <laughs> Game save slot 1. Buna hemen girelim, kaldığımız devam et. Hadi devam et ya. Hırsızlar ara. Arkadaşlar ben genelde şu diğer taraflar siyah görüyorsunuz. Ancak oralar siyah değil. Oraları ben kapatıyorum. Orada başka değişik değişik orada bildiğin sapık bir şeyler var. Oraları ben sapık bir şeyler koyduğum için oraları karartıyorum. O kenarları karartıyorum arkadaşlar. Yani siyahla yapıyorum ben orayı. Niye? Çünkü orada sapık fotoğraflar var yani. Öyle bildiğiniz kötü fotoğraflar var. Tab. Evet. Hemen şuradan bir göreve gidelim. Hangi görevimiz var? Ha, şurada bir tane görevimiz var. Sumut güç gitti. Onun.
Let me help you out of there.
İnla. Şöyle hemen gidelim oraya görevimize. Bütün silahlar burada açık oluyor arkadaşlar. Genelde Vito'da en sondaki silah açık olmuyor. 15. bölümde bile. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki bütün silahlar açık. Anam. Yavaş olsan Allah hayvan. Şurada üst açık arabalar var. Onlara da binebiliriz. Abi şu arabaları hep atladığımızda polis geliyor biliyor musunuz? Geldi mi? Gelmedi. Hayır. Her zaman polis arabası gelir. Ben illa arabaya diskontak yaptığımda kesinlikle polis gelir. Hep öyle oldu. Ama bu sefer olmadı. Bazen oluyor genellikle. Sadece bu sefer değil de. Evet, şimdi görevimize gidiyoruz. Burası mı? Nerede? Aa, şu. Dur şurada işaret, şuraya işaretlemiş, tamam. Oraya diklik, oraya işaretlemişiz. Oranın işareti gitsin diye öyle yaptık. Ha, adamı ezdik. Adam ne komik öldü be. Hemen gidelim şu göreve. Vivnis.
Dur, o adam zengin. Vay anasını. Ne diyor? Arabaya bak. Başla. Basla. Bu oyundaki bütün görevler süreli oluyor. Süreyi yapamazsanız sizi görev baştan başlatıyor. Nereye gidiyor Allah'ım yarabbim ya, aklım karışıyor. Bir çekil lan. Oraya mı gidiyor? Anam. Anam. O araba patlardı ha, biliyor musunuz? O araba patlardı. Arabanın içinde biri mi var lan? Aldım adamı. Anam polis geldi. Bin lan bin, polis geldi diyor. Adam hala bekliyor. Nereye gidiyor? Aynı yine şeyin yerine gideceğiz. Neresiydi onun? Adamın adı neydi ya? Unuttum. Adamın adını unuttum. Ya Vito'da görev yapıyorduk işte. 14. bölümde. Ana. Abi biraz yavaş olun ya. La ben ne yaptım? O çarptı geldi de. <laughs> Allah'ım yarabbim, mal mıdır nedir ya. Kanki ben seni şöyle çevirebilir miyim? Tamam güzel. Kaç liramız var la? 100 TL'miz var. Güzel. Şimdi o araba daha oradan çevrilecek de daha bir şeyler yapacak da yıllar geçer. <laughs> O arabayı orada çevirmeseydim çoktan benim peşimdeyler. Şu neydi oğlum ondan adamın ismi ya? Ya oğlum unuttum işte, Vito'nun 14. bölümünde adamı öldürüyorduk en son bölümde. Ay en son demiş, 14. bölümde. Adamı öldürüyorduk. Adı neydi ya onun ya? Uf. Her şeyi unutuyorum ya. <laughs> Yine uçtu lan. Oğlum direğe çarpacağım diye aklım gitti lan. Garaja götür diyor ama hangi garaja? Hey yavrum <laughs> hey. Aha 44 shit mi? Küfür etme bir daha. Bir daha ağzından küfür duymayacağım Jimmy. Bir daha ağzından küfür duymayacağım Jimmy. E garajı park etsin. Aa görev bitti lan. Değil mi? Oğlum bu bize yani benim şey yapmam değil, kesinlikle az puan veriyor. Arabamı getirmişler lan buraya. Helal olsun lan. Her neyse kaydettik. İki tane daha görevimiz var. Bu ne? Bu da bir görev. Evime olsun internet.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzü de burada bitiriyoruz. En azından bir görev yaptık. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hem şunu söyleyeyim, kısa videolar daha çabuk yükleniyor. Zaten arda arda çekerim. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.